Yılport Samsunspor on iki yıl aranın ardından kendi sahasında Trabzonspor ile karşı karşıya geldi. Maçın ardından Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım memnuniyetini ifade ederek şunları söyledi.
Söylediğim şeylerde dedim ki bu takımın içinde Trabzon maçı yaşamış hiçbir Samsunsporlu oyuncu yok. İlk evet. defa ona önemini anlattım. Ne yapmamız gerektiğini, ben her türlü diğer gereken şeyleri yapacağımı ve sağ olsun hocam da bunu birkaç sefer oyuncularla özel görüşmeler, birebir görüşmelerle bugün Türkiye'de herkes gerçek Samsunspor'u seyretti. Takım motive olursa bu takım yani ilk beşte bile olurmuş. Ama işte baştan bir yanlış başladık. Allah'a şükür düzelttik. Şimdi de Trabzonspor galibiyetiyle inşallah ligde kaldık gibi. Ee, bakacağız. Bu takım bu sene bu ligde inşallah kaldı veya kalacak diyelim artık. Son maçlar belli değil. Onun için bugün inanılmaz mutluyum. Taraftarıma buradan inanılmaz teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir kat koreografi, King of North, kırmızı beyaz, doksan dakika destek. Oyuncularıma tek tek hepsine teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir mücadele.